Derya, ben hep seni düşünüyorum. Yani benim aklım hep sende.
Vallahi ben pek bir şey düşünemiyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorum sadece.
Yani ben senden başka hiçbir şey düşünemiyorum Derya. Yani gülüşün, o dik başlı gururlu duruşun, güzelliğin. Derya, ben sana aşık oluyorum. Bak ne olursun bize bir şans ver Derya, ha? Bak çok mutlu olacağız, söz. Lütfen, lütfen bir şans ver bize. Ha? Derya, özür dilerim.
Kızım ne oldu anlatsana.
Mete bana aşık olmuş.
Bu mudur yani? Buna mı canı sıkılıyor?
Daha ne olsun Sibel.
Seviyormuş işte, fena mı yani?
Fena. Çok fena hem de.
Niye?
Ya ben şimdi Mete'ye inansam, güvensem ne olacak ki? Ne değişecek? Bir şekilde hepsi de sarpa sarmıyor mu sonunda? Bir de gözüme bakarak mutlu olacağız diyor. Mutluluk kolay sanki.
Derya bak çok kötü şeyler yaşadın. Çok kötü şeyler yaşadım biliyorum ama... Ya hayat bir yerden gülümseyecek elbet. Belki o tebessüm Mete'dir. Nereden biliyorsun? Bırak iyileştirsin seni. Mutlu etmesine izin ver.
Şu hayatta ne zaman mutlu olmayı denesem her şey tersine gidiyor.
Derya yapma bunu kendine. Tabii ki mutlu olacaksın. Olacağız. Bir şans ver sadece.
Yok. Bu sefer oyuna gelmeyeceğim. Yağma yok. Ne zaman bir şeye yükselsem başüstü düştüm ben. Görmüyor musun?
Ay ne bileyim ya, belki de haklısın. Fazla üstelememek lazım bazen.
Yani şu kapıdan içeri her girdiğimde suratında aynı ifade beliriyor ya. Allah şehri terk edeceğim ya.
Nasıl yani?
Bu kapıdan içeri giren keşke sen değil de Yiğit olsaydı bakışı.
Yok. Vallahi sen beni yanlış anlamışsın Emir. Çok özür dilerim, olur mu? Burası senin evin.
Şaka yaptım. Şaka yaptım. Nereye gidiyorum zaten? Daha büyütmem gereken bir yeğenim var. Gel otur bak neler aldım.
Onlar ne?
Bak bu şeyin üstüne asacağız.
Ya çok güzel Emir.
Yatağın.
Çok güzel bu.
Bak bunu e, yatağın üstüne koyacağız. Böyle ışıklı bir şekilde dönüyor ama bunun önce pilini takmamız <laughs> lazım tabii.
Teşekkür ederim. Onda ne var?
Bak bu bebek telsizi, bu çok hayati bir şey. Mesela iki tane var.
Hı.
Bir tanesini bebeğin başucuna koyacağız. Diğeri de bizde olacak. Yani sende olacak. Mesela bebek aldığı zaman duyabileceğiz.
Deneme, deneme. <laughs> Öyle bir şey mi?
Bebek, bebek, break.
<laughs>
Aa Yiğit, ne haber?
Ne yapıyorsunuz?
Bebek telsizi.
Bir de ailenin akıllısı olacaksın.
Sen boş ver onu. Ben bununla kendi odamdan naklendiğini bile söylerim.
Bebeğim, duyuyor musun?
Duyuyorum anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.